İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün şemsiye fon türlerine göre bir inceleme yapacağız. Tefas'ta işlem gören fonları yine Tefas'ın sınıflandırmasına göre bir değerlendirmeye tabi tutacağız ve onların içinde en başarılı fonları seçmeye çalışacağız. Ama bunu yaparken tabii haftalık değerlendirmemizde sıkça yapmış olduğumuz yabancı hisse, yerli hisse ve emtiaları bu sefer dikkate almayacağız. Onun dışında incelemeye tabi tutmadığımız özellikle değişken fon, fon sepeti, şemsiye fonları gibi fonları inceleyeceğiz. Tabii bunun için de en başarılı borçlanma araçlarına ve para piyasası fonlarına da şöyle bir göz atacağız. Takipçilerimin arasında ısrarla özellikle değişken fonlara özel bir yayın yapmam istendi. Çünkü bizim genel değerlendirmemizde çok başarılı bazı değişken fonları o sınıflara girmediği için, daha doğrusu o varlık gruplarına girmediği için değerlendirmeye almıyorduk arkadaşlar. Bunlar mesela özellikle A N bir gibi oldukça başarılı fonları da göz ardı etmemize sebep oluyordu. Bu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Evet, inceledikten sonra değişken fonların içinde de dikkate değer bazı fonlar söz konusu. Evet, bu arkadaşımızın uyarısından sonra özellikle bir iki tane değişken fonu e, atladığımızı gördüm. Bu da önemli bir nokta. Kendilerine teşekkür ediyorum. Gerçi biz normal T L getirisi ya da dolar getirisi olan fonları inceliyoruz veya varlık grubuna göre hisse senedine yatırım yapıyorsa ağırlıklı olarak onları inceliyoruz veya yabancı hisse senedi olanları inceliyoruz. Bunların içinde tabii ki hem fon sepeti fonları var, hem değişken fonlar var ama bu sefer sadece değişken fonların özelinde bir yayın yapmak istedik. Bunu da tabii her zaman olduğu gibi bizim BEKAP Fon programımızla yapıyoruz. Dikkatinizi çekmiştir, artık versiyon yedi görüyorsunuz. Çünkü yeni ilaveler söz konusu. Artık risk oranına göre de bir süzme yapabileceksiniz. Aynı zamanda ana panel üzerinde de görmüş olduğunuz gibi artık fonların karşısında risk oranlarını da gösteren bir sütunumuz oldu. Bunun da oldukça faydalı olacağını düşünüyorum. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtirseniz e, gerekli düzenlemeleri e, yapmaya çalışırım. Bu konudaki görüşlerinizi de merak ediyorum. Sizin katkılarınızla bu program bu seviyeye gelmiş oldu.
E, bu katkıları esirgemezseniz de sevinirim. Evet, kısaca önce şu risk oranına göre ayrım nasıl yapılıyor onun üzerinde bir konuşmak isterim. Mesela ben riskli yatırım seviyorum ve altı yedi oranında bir ayrım yapılsın deyip burada altı yedi sınıfına girenleri seçtiğiniz zaman karşınıza sadece bu risk grubunda olan fonları görmüş olacaksınız. Veya riski çok sevmiyorsunuzdur. Bana dört risk oranındaki fonlar arasından en başarılılarını seçmek istiyorum derseniz onları da görebiliyorsunuz. Tabii bu her tercih yaptığınızda bu çıkan fonların nerelere ait olduğunu da seçme şansınız var arkadaşlar. Mesela dört risk grubu içinde borçlanma araçları, hisse senedi şemsiye fonu, kıymetli madenler ve para piyasası gibi e, duru fonlar yok. Varlık grubu olarak da emtia ve eurobondlar bu dört risk grubu içinde bulunmuyormuş. Ve burada görmüş olduğunuz gibi sadece altı tane temayla sınırlıymış. Tabi bunlara katılıma uygun olup olmadığını, e, getiri durumunun ne olduğunu da buradan ayrıca sınıflandırmanız da mümkün. E, risk algınıza göre de bir tercih yapabilirsiniz. Bu önemli. Bunu peki başka nerede kullanırsınız? Mesela geldiniz, e, ben T L getirisi olan fonları görmek istiyorum dediniz. Bunların arasından bir tercih yapabilirsiniz. Bu listeyi çıkarttıktan sonra ben sadece dört risk grubuna ya da üç risk grubuna ait olan fonlar arasından tercih yapacağım diyebilirsiniz. Yani böyle çapraz arama yapmanızda söz konusu, ona göre kendi durumunuza göre de tercih yapabiliyorsunuz. Evet, bugünkü konumuza geçelim ve değişken fonlardan başlayalım. Ana listemiz açıkken değişken şemsiye fonlarını seçiyoruz ve Tefas'ta işlem gören bütün değişken fonları bir arada görüyoruz. Buradan da gördüğünüz gibi değişken fonların içinde katılıma uygun herhangi bir fon yok maalesef. Bütün risk gruplarına barındırabiliyor içinde. Her risk grubundan değişken fonu e, görebiliyorsunuz. Varlık grubu olarak da emtia ve eurobondlar dışında bütün e, varlık gruplarına hemen hemen yatırım yapıyor ve oldukça fazla çeşit temaya sahip. O temaları da buradan seçmeniz mümkün. Ama şu anda genel sıralama olarak baktığınız zaman A N bir strateji portföyün birinci değişken fonu listemize, genel listemize ikinci sıradan girerek oldukça başarılı bir dönem geçiriyor arkadaşlar. Çok başarılı bir değişken fon. Zaten bunu biz genel değerlendirmelerimizde de bahsediyoruz. Ana sayfamızda sürekli yer alıyor. Ama yabancı çeşitli grubuna girdiği için birebir inceleme şansımız olmamıştı şimdiye kadar.
Q M S Portföy'ün E I B koduyla hizmet veren ve bu ay oldukça güzel de bir getiri getirmiş olan fonu ikinci sırada on dördüncü sıradan listemize girmiş. Foneva F D G portföyün birinci değişken fonu da yirmi dördüncü sıradan listemize girerek oldukça başarılı olduğunu göstermiş. Genel kategori olarak baktığınız zaman ilk ona giren değişken fonlar tercih edilebilir gibi duruyor burada. Bunların içinde temasından kaynaklı olarak aşağı sıralarda yer alan başarılı fonlar da söz konusu. Mesela burada I V Y'yi görüyoruz, tanıdık bir fon. Şu anda da alım noktasına gelmiş durumda. R S I değeri elli olarak gösterilmiş bize. Bu da oldukça başarılı olarak adlandıracağımız fonlar. Ama dönemsel fonlara bakacak olursanız ilk on fonu seçmenizde fayda var diyorum arkadaşlar. Evet, hemen değişken fonlardan sonra fon sepeti şemsiye fonlarına bakmak istiyorum. Bir risk grubuna dahil olmayan fonların hepsi söz konusu. Bir tek bir risk grubu yok ve Eurobondlar dışında her türlü varlık grubuna da yatırım yapılmış. Teması değişken fonlar kadar çeşitli değil ama özellikle yabancı hisse senedine yatırım yapan fonlar ağırlıkta fon şemsiyesi altında bulunan fonlarda. Bunların içinde alım noktasına gelmiş T F F var. T E P Portföy'ün Amerika Teknolojisi Yabancı B Y F fon sepeti. Bunu dikkate alabilirsiniz ki bu ayda eksi bir nokta seksen üç gibi bir getirisi olmuş. Ama burada genel itibariyle ilk dört fon rakiplerinden başarı olarak oldukça ayrışmış durumdalar. En kötüsü kırk yedinci sıradan girmiş. Birinci O L E, Osmanlı Portföy'ün birinci fon sepeti fonu. İkinci T C F, T E P Portföy'ün üçüncü fon sepeti fonu. Üçüncü İş Portföy'ün temkinli fon sepeti fonu var, I L Z ve dördüncü de I C B C Türkiye'nin birinci fon sepeti fonu I J H geliyor. Bunların şu anda R S I değerleri de oldukça yüksek. Ama dikkatinizi çekmek istediğim bir konu özellikle e, bu kadar başarılı olmasına rağmen risk oranları da oldukça düşük fonlar bunlar. Bu açıdan da değerlendirmeye tabi tutabilirsiniz. Fon sepetinden sonra karma şemsiye fonlara bakmak istiyoruz. Zaten sayısı oldukça az görmüş olduğunuz gibi. Burada da katılıma uygun herhangi bir fon yok ve T L'ye yatırım yapan herhangi bir karma fon da bulunmuyor. Varlık grubu olarak ağırlıklı olarak yabancı hisse senedi bulunduran fonlar bunlar. Birinci sırada Y A K geliyor. Yapı Kredi Portföy'ün karma fonu.
yüz yirmi üçüncü sıradan girmiş ve beş risk oranına sahip. Ama karma fonlar sıralamasına baktığınız zaman genel fon sepetleri içinde çok başarılı diyebileceğimiz fonlar değil. İkinci sırada I T B geliyor, İş Portföy'ün teknoloji karma fonları. Üçüncü sırada da G A K Invo Portföy'ün karma fonu. Söylediğim gibi getirileri de e, oldukça düşük görmüş olduğunuz gibi. Peki karma şemsiye fonlarından sonra bir de borçlanma araçlarına bir bakmak istiyorum. Borçlanma araçları şemsiye fonu altında ki bunların e, risk oranları oldukça düşük ve dört e, risk grubu dışında bütün risk gruplarını da barındırıyor. Oldukça riskli fonlar da var içinde, bu borçlanma araçları içinde. Ama genel temaya baktığımız zaman altıncı sıradan listeye girmiş oldukça başarılı bir borçlanma aracı fonu görüyoruz. Para piyasası fonlarına ciddi rakip olabilecek fonlar özellikle şu dönemde dikkat çekiyorlar. H V K Hedef Portföy'ün birinci borçlanma araçları bu kategorinin en başarılı fonu ve rakipleriyle de arası oldukça açık. İkinci sırada Nurol Portföy'ün ki e, Hedef ve Nurol para piyasaları içinde oldukça başarılı yönetimler gösteriyor. Bu N J R de on ikinci sıradan listemize girmiş. E, ve yirmi sekizinci sıradan listeye giren Atlas Portföy'ün Ahu'su var. Bu ayki getirisi de dört otuz dört ve bunların risk oranlarında ne kadar düşük olduğunu sizler de görmüş oluyorsunuz. Eğer paranızı para piyasasındaki gibi değil, yani orada hemen anında çevirebiliyorsunuz ama valör farkını göze alabiliyorsanız oldukça güzel getirileri de olan fonlar bunlar. Burada dediğim gibi risk gruplarına göre de ayırabiliyorsunuz. Bakalım e, borçlanma araçları içinde en riskli grupta olan fonlar hangileriymiş? Evet, D B H Deniz Portföy'ün Eurobond döviz borçlanma araçları fonu geliyor ki e, oldukça da riskli bir fon. Ama bu ayki getirileri son derece düşük genel itibariyle. T P L var, T E P Portföy'ün Eurobond fonu, Y B E Yapı Kredi Portföy'ün Eurobond fonu sırasıyla geliyor arkadaşlar. Evet, bunu da sıfırlayıp bir de e, son olarak para piyasası fonlarına şöyle bir göz atalım. Bakalım para piyasası fonlarında liderlik kimde? Para piyasası fonları bir risk oranına sahip fonlar arkadaşlar. Bunların en başarılısı da e, sıralama olarak üçüncü sıradan listemize giren iki tane fon paylaşıyor. Birinci sırada Ziraat Portföy'ün Başak Para Piyasası fonu geliyor, Z B J. İkincisi de Pardus Portföy'ün Para Piyasası fonu geliyor, A C dört.
Bu her iki fon da üçüncülüğü paylaşmış durumdalar. Hemen arkasından yine genel listeye beşinci olarak girmiş başarılı bir fon Invo Portföy'ün para piyasası fonu I R Y geliyor. Buradaki sıralamaya baktığınız zaman da son dönemde özellikle para piyasası fonlarının daha rağbetli olduğunu da anlamış oluyoruz. Getirileri de en düşük dörtler civarında, dörtlerle dört otuzlar arasında değişen bir skalada hareket ediyorlar. Bu bize aynı zamanda e, hala para piyasası fonlarının şu yaşamış olduğumuz e, bütün piyasalardaki krizlere göre tercih sebebi olduğunu gösteriyor. Ana tablomuzda da burada sıralamayı görmüş olduğunuz gibi ağırlıklı olarak para piyasası fonları almış. Arasına bir iki tane e, borçlanma araçları fonu e, girmeyi başarmış. Bunların içinde bu sistemi bozan iki tane fon var. Biri Pardus'un, kapalı bir fon. Onun için çok değerlendirmeye almaya gerek yok ama bir tek A N bir var. Strateji portföyün birinci değişken fonu. Bu para piyasası fonlarını geçmeyi başarmış bir fon. Tabii bizim için bütün getiri dönemleri önemli. Yoksa bu aya baktığınız zaman para piyasalarının tamamı görmüş olduğunuz gibi bu fonun önünde yer almış. Evet arkadaşlar, umarım bu değişiklikler hoşunuza gitmiştir. Faydasını görürsünüz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar.